Merhaba çocuklar, hepiniz Nevinin sınıfına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevimli mi sevimli, tatlış mı tatlış bir inek yapacağız. İneğimizi yapmak için ilk önce karalama çizgilerimizi çiziyoruz. Daha sonra aralarda kalan kısımları silgimizle silerek ineğimizin tamamını meydana getireceğiz. Bunun için ilk olarak şöyle kocaman bir oval çiziyorum. Bu ineğimizin başı olacak. Daha sonra boynundan aşağıya şöyle bir çizgi ve diğer tarafından yine aynı şekilde bir çizgi. Şuraya bir oval ve buraya bir oval. Biri büyük, biri küçük oldu. Demek ki şunu da büyütmem gerekiyor. Şimdi şu iki ayağının arasını yapıyorum. Arka kısmını tamamlıyorum. Bir oval buraya, bir oval buraya. Hop, şu da arkadan görünen bacağı olsun. İşte alt kısım tamam. Biraz sonra yaptığım hataları sileceğim. Şimdi ineğimizin yüzüne geçelim. İneğimizin yüzü oldukça sevimli olacak. Şurada iki tane burun deliği, iki siyah büyük göz. Üst kısımdan aşağıya gelirken şurada minik bir kulakçık ve yine bu taraftan gelirken şöyle tam şuna karşılık gelecek noktada minik bir kulakçık daha. Kulağın bir kısmı dışarıda kaldı. Çiziminizin bu kısmını yaparken rahat olun çocuklar. Hata yapabiliriz ama biraz sonra esas çizgilerimizi üstünden geçerken işimiz çok daha kolay olacak. Şimdi iki de minik boynuz yapalım. Hop, birinci boynuz, hop, ikinci boynuz. İşte ineğimiz tamamlandı sayılır. Şimdi siyah keçeli kalemimle yaptığım çizgilerin üzerinden geçiyorum ve diğer kalan kısımlarını da sileceğim. Şu ineğimin burun kısmıydı. Şöyle kulaklarını yapmıştım. Kulağını tamamladım buradan. Yine kulağını tamamladım. Ve başının bütün çevresini çizerek ineğimi bitiriyorum. İşte boynuzlar da tamam. İki tatlış gözünü tamamladım. Burun deliklerini tamamladım. Şimdi gövdesine geçiyorum.
Bu birinci ayağı, bu ikinci ayağı. Arka bacakları da şöyle görünmüş. İşte ineğim neredeyse bitti. Karalama kısımlarını temizleyip ineğimi renklendirmeye geçiyorum. İneğimin gözlerini simsiyah yapmak istiyorum. Siyah keçeli kalemimle boncuk boncuk gözlerini boyuyorum. İşte bir boncuk göz de burada. Burun delikleri gri renkli olsun istiyorum. Yine keçeli kalemimle burun deliklerini tamamladım. Geri kalan kısmı ise pembe olsun istiyorum. Ama sadece şu ağız kısmım değil. Şöyle boynuzlarımın uç kısmı pembe olsun. Başında şöyle pembe bir benek olsun. Vücudunun şurasında, şurasında pembe bir benek olsun. Ve ayaklarının alt kısmı da yine pembiş pembiş görünsün. Dilerseniz pastel boyanızla, kuru boyanızla, sulu boyanızla bu ineği renklendirebilirsiniz. Önemli olan hangisinden keyif almanız. Ben resim yapmayı çok seviyorum. Hele ki çocuklar için resimler hazırlamaya bayılıyorum. Umarım sizler de resim yapmayı seviyorsunuzdur çocuklar. İşte ineğimin benekleri renklendi. Şimdi ineğimin ağız kısmını kuru boyayla deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Hmm, kuru boyamız da gayet güzel bir renk verdi. Kuru boya kullanmak biraz daha yorucu geliyor bana. Keçeli boya, hele ki sulu boya kullanımı oldukça kolay. İşte ineğimin ağız kısmı pembiş pembiş renklendi. Şimdiden oldukça sevimli görünmeye başladı. Yine keçeli kalemimi alıyorum ve boynuzlarının uç kısmını pembe rengimle tamamlıyorum.
Şu başının üzerindeki e, beneğini de pembe tamamlamak istiyorum. Yine bunun için de keçeli kalemimi kullanacağım. Hatta şöyle siyah kalemimle şöyle yapıp beneğin hattını belli edebilirim. İşte bu benek de renklendi. Geri kalan yerleri beyaz kalsın istiyorum. Ama boynuzların alt kısmını biraz da şöyle sarı rengimizle canlandırabiliriz. İşte tamamlandı. Dilerseniz farklı renkler katabilir. İşte kulağının ucuna da mesela şöyle şuraya da bir benek yapabilirsiniz. Benim kullandığım renklerin dışında farklı renkler kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Sonuçta bu sizin eseriniz. İşte sevimli bir inek yapımı bu kadar kolay. Şimdiden hepinizin eline sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkürler.